Arkadaşlar bugün yeni bir video çekiyoruz, kuş videosu. Bu ne yapıyor, bu ne yapıyor, bunlar ne yapıyor, bunlar ayrı kafa zaten. O nasıl bir şey?
Evet, Tuncay açılışımızı yaptı arkadaşlarla burada oyun oynuyor.
Kuşları bunları uçurak baba. Evet, yeah. Bunları alak elimize pat. Ben de sana pat.
Onlar uçmuyor dostum. Uçarsa gelmiyorlar.
Hayır, pat dediğim yani alacağım.
Tuncay değil, muhabbet kuşlarını uçuralım diye de.
Uçuracağız yani. Al pat dediğim. Ya biz de şişe arıyorduk, babam varmış.
Tuncay açılışımızı yaptı, yaramaz Tuncay. Şımarığın önde gideni.
Saat 7'de yarım.
Arkadaşlar bu haftanın yavru kontrolü. Oo, maşallah bayağı adam olmuş bu. Markayı da takmışlar. Seninki çıktı mı kız? Oo, bunlar çıkmış, büyümüş bile. Ey yavrum ey.
Bangolar inşallah yavru bakar.
Bu da tıpış tıpış uyuyor. Sende ne var güzelim? Çatlayan yumurta sende mi? Aa, evet, bir tanesi çıkmış, bir tanesi de çıkmak üzere.
Senin şekeri posta var ya yapmış. Onun eşi var mı?
Kamera biraz tozluydu sanki, onu sildim ama. Evet, yumurtamız sıcak. Ha, burada iki tane titrek var arkadaşlar. Anneleri...
Celal abi diye görüntüsüzleşti.
Ne oldu?
Yok bir şey abi, yok.
Dışarıda bir gırgır şamata var ama anlayamadım. Burada da iki titrek var. Gagaya bak maşallah. Pelikan mısın lan sen? Senin baban pelikan mı? Oğlum burada pelikan lan bunlar. Yavrularda pelikan gibi gaga var. İşte burada da maşallah. Güzelim. Burada da var. Neredeyse boş. Boş tünek yok. Maşallah. Bunlar da beyaz. Bir tane, aa bak bu beyazlar büyümüş. Çok güzel olacaklar inşallah. Seni rahatsız etmeyeyim. Sen çok psikopat bakıyorsun. Bu da yeni yakalanan kuşumuz. Merhaba, ben çatıya çıktım. Bu Murat arkadaşlarımız bir tane kaçak yakalamışlar ama videoyu almamışlar. Ben de şimdi niye çekmediniz, niye action yapmadınız dedim.
Abi, gene suçlu olan ben.
Yine Murat'ı suçluyordum ama mazereti varmış, onu dinlemek istiyorum ben şimdi.
Ha, şimdi abi biz gene böyle oturuyoruz.
Hayır, daha
Takılıyoruz böyle. Lan arkadaş aşağıdan kuşlar da böyle o şekilde duruyor. Kuş geldi zaten abi.
oydu.
Direkt bir yere indi. Ondan sonra yürüyerek içeri girdi.
<laughs> Olay yeri canlandırma.
Bir daha yapak o zaman.
<laughs> Tamam, yap bakayım. Nasıl geldi çok merak ettim.
Dur.
Yavaş takılma.
Bu kadar kuş yoktu.
Ya boş ver şimdi ne kadar kuş olduğunu. İlla sayıyı da mı tutturacaksın?
Bunlar da yoktu. Bunları da sokalım.
Çocuklar siz de yok musunuz?
Gelin lan içeri.
Geçin içeri. Olay yeri canlandırma yapıyoruz.
Hayır ama sonra kızıyor da durmayın.
Oğlum. Oğlum izleyenlerimizi
<laughs> Şaka yaptım ama sessiz olun biraz.
Tamam gelin aşağı inin.
Onlar da işi ciddiye aldı.
her neyse böyle takılıyor. Biz orada takılıyor. Kuş buradan geliyor böyle. Böyle iniyor. Ondan sonra aha. Harbi canlı oldu lan. <laughs> Ondan sonra böyle girdi işte abi.
Böyle girdi yani.
Ondan sonra biz de ayağa kalktık. Geçtik aldık bantladık abi.
Bu kadar.
Ha.
Çok kolaymış.
Ha burada nasıl videoyu nasıl çekeyim?
Ne bileyim ben kaçak yakaladınız ya. Genelde biz zor yakalıyoruz ya.
Kuşu bir daha kovalım. Oğlum düzgün gel deyip videoyu mu hazırlayalım?
Yapalım mı?
Ha?
Kanadını açalım bir daha yakalama videosu çekelim.
Abi bak o mantıklı.
Ali bizi öldürür lan. <laughs> Ama bir zevk almamışsın ki sen bu işten. Yani böyle bir şey olmadı. Kaçak yakaladın sayılmaz yani.
Değil mi? Ali abi. Açabilirsin.
Lan yok yok. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Yok oğlum açma açma. Kaçar gider sonra Ali bizi döver.
Hiç ne nasıl diyeyim lan cümle kuramadım şimdi.
Ne cümle kuracaksın?
Hiç action yapamadan yakaladığımız kuşu action yapabilmek için <laughs>
Zevk almadık. Oğlum kaçırırsın bak.
ha?
İki kanadın bantlı.
Kaçarsa geri yakalayacağız işte abi action.
Ama kaçar gider.
Ne? Kaçar giderse
Gelmez.
Alo.
Kuş çıkartalım mı abi bari şuraya?
Ya bırak saçmalama Murat.
abi bak cesaretli olun mu?
Ne kadar oldu bunu yakalayalı?
Yarım saat olmadı abi.
Yarım saat olmadı.
Alıştı alıştı.
He alıştı.
Dur be sana video çıkartıyoruz.
Yok oğlum yok salma.
Hayır.
Arkadaşlar ben mesuliyet kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyorum.
Niye at salıyorsun o zaman?
<laughs>
Öyle bir bantlamışsınız ki.
Şimdi bakma abi.
Bırak bırak. Ya olayı anlat dedik. Siz tam kuşu bunlar kafayı yemiş vallahi.
Abi dur yapacağız işte.
Bu YouTube bunları bozdu arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Orada da bak şey var bak. Benim aha. Oğlum in aşağı in. Tavana konup durma. O da şey abi aşağı hani bizim dükkanda yavrular vardı ya.
He.
Yukarı çıkardık. İki kardeşi gitti. Evet. Onun gibi iki tane vardı hani. Biri kardeşiydi.
Kardeşim mi? Bu akşam görüşemedim.
Biri ondan ufak bir şeydi.
Çift mi o?
İkisi kaçmış. O bir tanesi kaldı. O da balkona inmiyor abi.
Bilmediği yere nasıl insin?
Yani o kanadını bantlamayı unut. O yüzden ya.
Sizinki de akıllılık olsun.
Hiç sorma. Her neyse Rüstem çık.
Arkadaşlar kuş nasıl kaçırılır? Yeni yakalanan. Aha da kaçak geldi. Heyecanla elindekini de uç salma.
Salarım abi.
Evet. Bakalım. Action olursa onu <laughs> geri bantlayın.
Yani göster kümese gir göster.
Geliyor geliyor. Döndü.
Kümese gir.
Bir daha döndü.
Sesle ne yapayım abi?
Aynen. Bir takıl işte.
Geliyor. Ben şöyle kenara çekileyim. Martı takıldı peşine diyecektim. Takılmadı. Gel.
Tamam mı? Gel de göster.
O peşindeki ne? Bir tane daha var.
Eşler herhalde.
Başkasının kuşu olmasın. Ha, orada arkadaşlar da kaçak gösterdi. Kuş gösterdi. Kaçak.
Onlar kaçak kuş göstermiyor da.
Kafayı kaçakla bozduk. Onların olmasın ya.
Hayır. Efendim? Ne abi? Buralarda değilim abi ya.
Dedim kuşun sahibi mi arıyor dedim.
Yok abi buralarda değilim.
Ne yaptı? Ne oldu, o kuşlara mı takıldı?
Yok. Onlar da kaldı da. Onun değildir ya. İleriden geldi.
Nereden biliyorsun onun değil? Belki yeni uçurdu.
İleriden geldi çünkü.
Şu ayrılan değil mi?
Ayrılan var ya abi.
Tamam. Kanat süzüyor, süzüyor, süzüyor. Gelmez Murat, boşuna bekleme.
Gelmezse action'ımız hazır abi.
Ya oğlum yazık edeceksin kuşa. Sen iyice kafayı yedin ha.
Hayır.
Bu kuşçuluk böyle şeyler mi yapıyor? Hala ümidin var mı o kuştan?
Hangisinden?
Şu gidenden.
Var abi.
Bakarsın başka gelir.
Hadi ondan bantlayın.
Ne bantlaması ya?
Artistlik yapma bana.
Çık çık lütfen. Evet arkadaşlar. Yarım saat demiştik değil mi biraz önce? 5 dakika geçti. 35 dakika önce <laughs> kendi yakalanan,
Kendiliğinden kümese giren.
kendinden kümese girip bizi videomuzdan eden, beni yok bana azar işittiren kuşumuzu salıyoruz. Çekiyorum abi.
Çekiyorum. Direkt o da içeri giriyor.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Alıştı demedim de.
<laughs> Oğlum bantlayın, ne olur ne olmaz.
Tamam. Kaldır uçur.
Uçunca gider o.
Kaldır uçur onu.
Yok yok. Al bantla.
Kaldır uçur.
Aşağı indiler. Evet arkadaşlar, kuş <laughs> yarım saat önce yakalanmış ama bayağı benimsemiş burayı. Ama yine de bantla aga.
Salıyoruz, geri geliyor abi.
Yazık. Arada sırada öyle olsun yani.
Ne öyle oldu?
Kendiliğinden gelsin, ne yapacak? Uğraşıp.
Kendimden geliyor, senden azar işitiyor.
Ya ben olayı bilmediğim için ben dedim hani yakaladınız niye çekmediniz?
Tamam o zaman bu bize bir ders olsun abi. Bir dahakinde
Tekmeyi vurun geri gel. <laughs>
yok. Direktmen şey yapmayın yani.
Peki.
Azarlamayın.
Peki, özür dileriz senden.
Rica ederim. Özüre ne diyecektim ben?
He?
Özüre cevap olarak ne diyecektim?
<laughs> Kabul etmedi mi?
Kabul edilmedi.
İyi o zaman.
Bir kuş verirsen
Kuş benim olsa dükkan senin Murat.
dükkan değil ki kümes mi?
Olsun. Al kümesi götür.
Aha benim kuşlar gene kalktı.
Senin kuşlar heyecanlandı.
Ha. Yavru kuş nerede?
Evet arkadaşlar, Murat arkadaşımızın minik şovuyla umarım iyi zaman geçirdiniz.
Yavru gidiyor. Yavru gel buraya yavru.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.